Sokağa çıkmadan önceki son gün sporumu yapıyorum ki ayaklarım açılsın.
Ee, Dikkat ediyorsunuz ama.
Ediyorum. Evin altında stüdyom var. Alt kata iniyorum piyanonun başına. Yeni beste yapıyorum. Yeni şarkılar bitiriyorum. Bu otuz günde on on beş tane şarkı yazdım.
Karan şey bu e, koronavirüsle alakalı bir şarkı var mı?
Yok.
Yani e, bazı şarkıcılar da yaptı bu tarz bir
Ben Evde Kal diye bir şarkı yapmıştım en başta bakanlık için.
Aha.
Ee, İçişleri Bakanlığı'na, Sağlık Bakanlığı'na yollamıştım. Evinde Kal diye. O var.
Bir de böyleleri var tabii.
Ne oldu şimdi peki? Öttürdün, bağırdın, ne oldu? Ne eline geçti? Kime hava attın? Zaten hava atacak canlı yok etrafta. Kuşlara mı, martılara mı yani? Sezen keşke, Sezen canlı yayın yapar mı? Biz
Bence bu sözden sonra yapması lazım. Yapar da.
yapar aslında ya.
Yapar aslında.
Evet.
Sezen Hanım uzun zamandır ortada yok. Hani.
E bilmiyoruz ki yani, belki yeni şarkılar yapıyordur. Herkesin derdi başında. Bilemeyiz ki.